Sayın seyirciler, Denizli Emek Çalışanlar Kültür ve Yardımlaşma Derneği, yani kısaca Emekder, bir yarışma düzenliyor, Mucitler konulu. Bu yarışmaya da on beş Ocak'tan itibaren başvuru yapılabilecek. Bugün Emekder binasında düzenlenen basın toplantısında hem yarışma hakkında bilgi verildi hem de yarışmanın jürisi hakkında.
Üyeleri ve Mucitler Yarışması üyeleri yarışmaya katılacak öğrencilerin on dört yaş ve üstü olma zorunluluğu olduğunu belirtti. Emekder Derneği Yönetim Danışmanı Selim Demiralp, yarışmanın amacının mucit yetiştirmek olduğunu söyledi.
Bugünkü e, toplantımızın amacı e, Denizli'de bir ilk olan e, Bir Fikrim Var sloganıyla yola çıktığımız e, Mucitler Yarışması. Bunu çok önemsiyoruz. Denizli'nin yeni istihdam sahaları oluşması, e, genç beyinlerin, e, parlak zihinlerin ortaya çıkarılması, e, yeni icatların teşvik görmesi ve fikren cesaretlendirilmesi adına dernek yönetim kurulumuz geleneksel olarak başlattığı birinci Mucitler Yarışması'nı dün itibariyle başlatmış oldu.
Selim Demiralp, on beş Ocak on beş Mart tarihleri arasında mucitlerin eserleri değerlendirilecek. Sadece eser olması gerekmiyor, fikirlere de açığız, dedi.
Özellikle çalışanların sanayi sektöründe, teknoloji sektöründe, bilişim, iletişim ve diğer hizmet sektörlerinde yaklaşık yüz yirmi kadar sektörde çalışan arkadaşların fikirlerinin hayata geçmesi, projelendirilmesi adına bu yarışmayı düzenledik.
Denizli Teknoloji Kulübü Başkanı Ali İhsan Aktür, sadece teknolojiye dayalı bir yarışma değil, yarışmacılar her daldan katılabilir, dedi.
Ee, kesinlikle kuralların dışına taşılmayacak. Mutlaka kurallara uyulması gerekiyor. Bir ikincisi, yarışmanın sonunda da ödüllerimiz var.
Mucitler Yarışması jüri üyesi olan patent firması sahibi Mehmet Ali Koralay, yarışmaya katılacak kişilerin yarışma öncesi patent almasına yardımcı olacağız. Böylelikle kimse başkasının eseri üzerinde hak talep edemeyecek, dedi.
Öğrencilerle ilgili yapılacak olan işlem e, öncesinde tabii ki biz bir araştırmalarını yapacağız. E, uygunluk düzeyine geldikten sonra yarışma düzeyi olacak. Tabii bu esnada o aradaki kısım gizlilik esnasında kalacak. Yani eğer araştırmalar sonucu var olan bir <clears throat> patente benzer ya da mevcut bir patenti birebir andıran bir şeyse biz bunun önlemini alacağız.